Cüneyt, endişelendiriyorsun beni. Ne var söylemediğin?
Ya iyileşmediysem Zeynep? Ya hala hastaysam? Seni o gün uçuruma götürdüğüm gibi cana da zarar verdiysem?
Sen ne diyorsun?
Zeynep, ben bir şeyler görüyorum. Fotoğraf gibi. Ortadan kaybolmuşum. Ara ara canı görüyorum. Ama ne olduğumu, nerede olduğumu hatırlamıyorum.
Sen zarar veremezsin Can'a.
Nereden biliyorsun Zeynep?
Biliyorum çünkü beni o gün uçuruma götürdüğünde bana da zarar vermedin. Sen yapmazsın öyle bir şey.
Ya sen haksızsan? Ya ben iyileşmediysem? Ben iyileşeyim diye hoş gördünüz beni. Sen, Levent Bey, amcam, Mimarca. İyileşmek karşılığında cana zarar verdiysem benim ne olduğunu bulmam lazım.
Levent amcayla konuşalım. Sen anlat ona gördüklerini, duyduklarını, rüyalarını ne varsa.
Dinlemez beni. Beni suçluyor. Haksız değil de. Kimse haksız değil. Benim çözmem lazım Zeynep. Ben tek başıma, ben bu, bu halde burada kalamam.
Cüneyt sen ne diyorsun? Faniler mürşit seçecek.
Zeynep, ben beni bilmeden hiçbir faniye yol gösteremem. İnsan ancak kendini bilirse Rabbini bilir. Kendisini bilmezse Rabbini de bilemez.
Yapamazsın. Bırakamazsın. Cüneyt Allah aşkına.
Kalmak için gitmem lazım. Beni bir tek sen anlarsın.
Normalde odalarında su kapları, yemek kapları, tuvaletleri, dinlenme odaları var da
Al bunu. Bir münazaradan, münakaşadan, iddiadan vazgeçtiğimi yazıyor içinde. Amcam bir şey olacak.
burası pratikte hemen
Cüneyt yapma. Vardır bir hal yolu.
elimin altından bir şeyler vermek için koyduğum yemek kabı.
Ben buna münasip değilim Zeynep, görmüyor musun? Gözlerime bak.
Ne yapacaksın peki?
Maşallah, maşallah.
Nereye gideceksin?
Bunlar benim evimin bereketleri, huzuru,
Aklım gözüm artık bende, lakin benimki kör oldu. Şükür ki kalbin yolu dümdüzdür.
şifası. Duydun mu kızım?
Beni doğruya götürecek. Gerekirse mezarımda yatar kalkar, canı dinler.
Hı. Hı. Oğlum.
He maşallah kuzuma. Bir de iki ayağının üstünde durmayı öğrendi yavru. Hı. Kuzum. Neye dikkat kesildin sen? He? Sen neye dikkat kesildin bakayım? He maşallah. He maşallah kuzularıma benim. Çok mu sevdin kızım? O patlıcanı sevdiysen benim pişirdiğim güveci valla parmaklarınızla yersiniz. Hezarfen usulü pişiririm ben güvecimi. Malzemesini alması, hazırlaması, seçmesi, dizim ve pişiriliş tarzı, neyde pişirdiğin bile çok önemli. Yani. Hı, gel bakayım kuzum. Hı. Bunların suyuna da şu benim içtiğim sudan katıyorum. Sindirim sistemlerini çok güzel yapıyor. Bağırsak florasını düzenliyor. Hı. E kuzum, ne yapıyorsa bilerek yapacağım. Yeni eve taşındığımda şu çalışma masamın kendinde orijinal tablası var. Onu koyacağım. Böyle didik dağınık sevmiyorum. Tertipli, düzenli olmalı. Hı. Kızım. Alaca. Kuzum. He maşallah. He maşallah.
Oh. Maşallah, maşallah. Hadi bir herifi ziyaret et bakayım. Ne yapıyor? Bir kontrol et kızım. Hah. Bu kızım da karnını doyurdu. Şimdi temizlik sırası. Değil mi kuzum? Ha. Pırıl pırıl. Kar beyazı. Ne haber? Oh. Ha. Hı. Merak etme, ben İstanbul yapımcıları gibi değilim kızım. Ha? Oh. Ha, saat kaç? On. Bu dizimin nadiri var. Daha bir saati var. Yok. iki saat yirmi iki dakika. Daha iki saat var. Ama ne? on iki anca biter. Hı. İşte abone olun ve beğenin diye niye söylüyorum? Bu güzellikleri, yani videolarında abone sayısı ne kadar çok olursa, beğeni sayısı ne kadar çok olursa o kadar çok kişiye ulaşır. Benim amacım o zaten. Ha, hadi bakayım. Ha, ha. Bu kadar yeter canlar.
Ben de çayımı içeceğim. Tatlımı yiyeceğim. Üzerine suyumu içeceğim. Daha çok işim var anlaşılan. Yani bu da ana bant suyumuz. İçindeki gümüş iyonlarını kullanıyorum. Hadi hepinizi seviyorum. Fi emanillah.